Evet, bugün on dokuz Ocak iki bin yirmi üç Pazar günü. Saat <coughs> on dört yirmi geçiyor. İmrut'tan yola çıktık, izin bitti. Artvin Borçka'ya doğru İmrut'tan aşağı gidiyorum. Kayın kar var. Ama İmrut'tan aşağı gelirken çekmeyi unuttum. Şimdi çekiyorum icabında. Evet, dereye köprüdeyiz. Köprü full. Diz aşıyor. Emma ve lakin gittik. Evet. Evet. Yol buradan yukarısı açık değil. Buradan ötesi ta Çayeli'nden buraya kadar yol açık. Ay. <coughs> Yoruldum be. Ayaklarım oldu ıslak su. Vay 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 vay. Ah diyorum sana ben be. Fazla değil. on beş yaş genç olsaydım. Ay ay. Evet, bu kadarı çekim yeter. Şöyle bir manzara alalım. Anladım sen. Ağaçların üzerine kar yok. Yoksa yerler hep kar. Allah'ım. Allah. Allah Allah. Allah Allah. Evet. Geldik şimdi burada dereye. Alım yeri Havati'ye. Ee, şimdilik evet. Yoruldum. Ayakkabılarım oldu ıslak su. <coughs> Kar da yağmaya başladı. İnceden inceye. İnceden inceye, inceden inceye yağmaya başladı. Evet. Memurum beni bekliyor ha. Bu kadar. Çekim yeter. Kalın sağlıcakla. Ciao, bye.